Ee, yaşanan deprem hepimizi etkiledi çünkü hayatımızda hiç böyle bir şey yaşamadık. Çok büyük bir felaketti. Ee, bir iki hafta hiçbir şekilde zaten kendimize gelemedik. Çok zor zamanlardan geçtik. Ee, yavaş yavaş sporla psikolojimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Hani e, küçük kardeşim var benim, o olsun, arkadaşlarım olsun, herkesi teşvik etmeye çalışıyorum. Ee, sabahlar koşulara çıkıyoruz, antrenmanlarımızı yapıyoruz, temiz hava. Hani psikolojimizin yerine gelmesi için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yaşadıklarım beni hırslandırdı çünkü çevremizdeki insanları gördükçe ülkemi e, daha çok böyle temsil etme bir isteği geldi, daha büyük bir hırs geldi. O yüzden daha yüksek azim ve hırsla daha çok e, antrenmanlarımı yapıyorum ve şampiyonaya hazırlanmaya çalışıyorum.
Tamam. Hadi erdemleri giyelim.
Ee, önümüzde Dünya Kupası var, ondan sonra da Avrupa Kupası var. İnşallah e, her ikisinde de e, ülkemi güzel bir şekilde temsil ederek kazandığım şampiyonlukları da e, depremzede olan deprem bölgelerimize, depremde e, hayatını kaybeden insanlara, ailelere, herkese armağan etmek istiyorum.
İnşallah Avrupa Şampiyonamız var önümüzde. Dünya Kupası var. Ona hazırlıyor şu an bizi hocamız. Ee, orada derece alıp ülkemizi güzel bir şekilde temsil etmeyi düşünüyoruz. Bu deprem e, psikolojik olarak tabii ki de yani etkilemedi desem yalan söylerim şimdi. Etkiledi. Yani ben kolay kolay hiçbir şeyden korkmayan bir insanım. Ama ilk defa böyle bir e, felaketi yaşadım. Açıkçası çok korktum. Kendimden çok ailemden korktum. Onlara, onların başına bir şey geleceğinden korktum. Ama çok şükür yani evlerimiz hasarlı olsa da e, canımıza bir şey olmadı. Buna da şükür diyelim.
Bu depremden kaynaklı e, salonumuz hasar aldığından dolayı e, antrenmanlarımızı yapamadık. E, biz sporcularımıza e, herkese ulaştık. Çok şükür sporcularımızda herhangi bir sağlık yönünden bir sıkıntı yok. Tabii dışarıda kalanlar var, evi ağır hasar olanlar var ama can kaybımız olmadığına çok seviniyoruz. Onun dışında hemen e, bir hafta bir e, Nasıl diyeyim, psikolojikman e, herkes sıkıntı yaşadı. Daha sonraki süreçte hemen sporcularımızı toplayarak onlarla toplu halde şimdi dışarıda koşularımıza başlıyoruz. Daha sonra e, Gençlik ve Spor İl Müdürümüzle görüştük. İşte salonumuzu e, bize açabilir misin dedik. Tüm testlerimiz size açık dedi, sağ olsun. Biz de sporcularımız da burada gelip o maç havasında antrenmanlarımızı yapıyoruz. İnşallah e, yakın zamanda e, İstanbul'da Dünya Kupası var. E, bu bizim için çok önemli. İnşallah o Dünya Kupası'nda e, şampiyon olan sporcularımız bir sonraki e, daha büyük olan şampiyona, Avrupa Şampiyonası e, orada e, milli takımı temsil etmeye e, çalışacaklar. İnşallah orada da ellerinden geleni yapacaklar.